Bana ver.
Evet.
Gel hocam.
Bana doğru gel. Ha tamam.
Sakin sakin.
Sakin sakin sakin.
Sakin. Çok sakin.
Kamış geriye.
Sakin, sakin, sakin.
Çok sakin.
Evet.
Abi elim kayıyor ya.
Kaysın yavaş yavaş.
Yo yo hiçbir şey olmaz. Çek o yorgun.
Sakin sakin. Korkma.
Yorgun.
Evet, balık
Kayıyor lan elim.
Ben de aynı şöyle çektim.
geliyor.
Yorgun o çek.
Sakin sakin ortak.
Lan lan kayıyor elim ya.
Korkma, hiçbir şey olmaz. Hayır, hayır, hayır.
Kaysın kaysın devam.
Alakası. Ben de öyle çektim.
Abi kayıyor oğlum.
Kayacak. Kaysın kaysın, kocaman bir şey geliyor.
Korkma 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 maşallah.
Yanaştır bana doğru.
Evet.
Bana bırak, bana bırak.
Sakin sakin. Evet, sakin.
Anam.
Gel ya.
Dikkat,
Anam.
Yavaş, eline dikkat et, iti kancalara.
kancalara dikkat, kancalara dikkat. Bırak, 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 kancalara dikkat.
Anam. Anam.
Tamam bırak hocam.
Anam. Anam.
Bıraktım.
Anam.
Maşallah.
Anam anam anam.
Bu ondan biraz daha büyük gibi.
Kancalara dikkat. Evet.
Değil mi hocam?
He?
Biraz daha
Büyük. Biraz daha büyük.
Biraz daha büyük, evet.
Anam.
Ama tahmin ettiğimden küçük çıktı. Daha büyük bekliyordum.
Oh. Şahanem benim.
Aman kancalara dikkat.
Şu tam örülmüş bu zor çıkar gibi.
Ha.
Evet.
Ha.
çekiyorum.
Çek kuzum çek.
İyi mücadele yaşadık çıkarırken.
Çek. Oh, dur, dur.
İyi tut lan.
Kuyruktan tut.
Evet.
Oo, dağıtmış orayı vallahi. Üç yerden mi takılmış lan? Üç yer.
İki yerden.
Burada var mı?
Zaten tek yere falan herhalde dayanmıyor.
Zaten iki yere birden geçiyor. Döndüğü an öbür kurtulan kanca da geçiyor.
Ay. Ana.
Bırakma sakın.
Bırakmıyor mu?
Yok yok, sen bırak.
Bırakmıyorum.
Tamer'e diyorum bırakma diye.
Bırakmıyorum. Onunla beraber inerim aşağıya.
Evet. Evet.
Çek abi.